Hı hı.
Torat bak onun asasına yem olacağım.
Prese koş, prese koş, prese koş, Attım körünü, attım körünü.
Dur dur yem olacağım asasına bekle.
Tamam.
Bekle yem olacağım asasına arkamdan koşarken.
Ben tek mi attırayım aslında, ne yapayım kanka? Ne istiyorsun benden?
Sen süper malis at direkt yem oluyorum. Tamam.
Ha tamam, tek attırayım. Tamam ayarlayacağım ben. Ya bas ben o presi oğlum açısın.
Hazır. Bekle bekle bekle. Asası hazır. Geliyor bana. Bekle.
Bekle bir on kan atayım. Okçak kesecek yok sen.
At. Asası at.
Pres.
Onk atma.
Asas tor. Bekle onu attım, bekle onu attım, sen kesecek.
At. At asasa. At.
Pres hazır. Asas vur süperli.
Ne Priest'in ne diyorsun oğlum sen iyi misin ya?
Malis atamam ama. Ama sattım da uzakta kaldı kanka.
Allah Allah.
Oğlum presi keseyim dedim. Görmedim mi? Canı yarımdı zaten.
Tamam top.
Malis atsam ölecekti.
Tor attı.
Aklımı da karıştırdım benim kanka.
Lan ne hakkını sabahtan beri asas diyorum.
Gel sağlı gel.
Bu nasıl bir akıl var sende? Nasıl karışabilir?
Gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel. Şu karı içinden bir bakayım gel.
Chat bunun kafası güzel herhalde.
Ne yap? Gel şuraya bakayım. Dur bakayım yanıma.
Bekle gelirler belki bekle.
Şunu attım. Ağaca tamam ya Onur sıkıntı yok. Koş asif koş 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 koş.
Bunlar ısrarla geliyor bunlar. Gel bakayım.
Koş. Devam et.
Dur asası Priest'i gelecek herhalde.
Kapıya girsem daha mantıklı olur ama ben sana bir şey diyeyim mi?
Bekle gelsin Priest'i. Kafana göre gir istediğin içeri. Bir dur amına koyayım. Gelsin Priest'i.
1 vs 1 istiyor.
Gelsin Priest'i.
1 vs 1 mi istiyor?
Ya kanka itemlere o çara bir saniye. Dur. Peki Priest'i nerede oğlum bunun? 2 vs 2 atmayacak mı bu?
Presi geliyor herhalde, dur bakayım.
Dur bakayım bir gelsin.
1 vs 1'e çekiyor. Bence atma kanka. Yani ben atmanı istemiyorum.
Kanka atmayacağım ki zaten. Gelecek 2 vs 2 atacak. Bize Priest ile vurmadı mı? Yan çara atmışlar 10 VB 10 MD'yi amına koyayım.
Evet.
Bize salaz değil mi?
Evet. Evet.
Bize malız amına koyayım. Priest'ini çağır gel.
Atı poke baktın mı?
Yok yok gerek yok okey. Priest'i gelsin buraya. Bekliyoruz gelin. Az önce vuruyordunuz bize. Hadi. Beyler VB 10'u almışlar çara bak. MD 10 tamam mı? Bak sönmüyor. İtemleri bu çara aktarmışlar. Bize teşvik kuracaklar. Siz akıllı.
Murat, WhatsApp'ta yazdığını gördün mü?
Çok mu akıllısınız? Tamam tamam.
Telefona bak da.
Yani çok akıllılar. Götü yiyorsa Şakir orada gelsin. İtem üstünlüğü de sizde. Gelin atalım.
Kanka içeride Berat yok zaten.
Kanka çok önemli değil.
FSM'de sahibi de yok şu an.
Tam gelsin. Kim olursa olsun Doğukan.
Yani içeride FSM yok şu an. Hmm. Berat'ın presi de Berat yok yani.
E tamam gelsin. Kim varsa var. Gelsin.
Ben kimin olduğunu da içeride çok iyi biliyorum.
Lan siktir et onları. Gelsinler.
Şu an buradaki amaç ne biliyor musun?
Prim kasıyorlar.
Seni 1 vs 1'de kesip, hayır seni 1 vs 1'de kesip video almak.
Doğukan bak 10 MD'yi almışlar FSMX'e, 10 VB'yi de almışlar. Bak bende 9 VB var. Price'de yok mu yanında? Niye ton atıyor? Götü yemeyince item üstünlüğüyle kesecek. Al Price'ını gel.
Kes oğlum ya. Kes, kes, kes oğlum.
Süper dağıt, süper dağıt. Tek atacağım.
Tosma tek at.
Keseyim mi?
Kes, kes.
Kesmiyorum gel. Price'ını al gel. Bekliyoruz. Otur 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 gelsin, bırak bırak otur. Otur. Artistik yapıyorlardı az önce. Otur gelsin. Otur. Bekliyoruz. Al Priest'ini gel hadi.
Ya yok. Yayındayım. Kesme lan. Yayındayız diye bak chat amaçları ne biliyor musunuz? Bize teşko kurmaya çalışıyorlar. Yemezler. Yemezler kardeşim. Yemezler. Otur otur Doğukan. Price'de gelsin bekle otur. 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 Doğukan.
Heh.
Otur Price'de gelsin. Otur gel. Oyna bak oyna.
Yok ben vs atmak istemiyorum gel. Kanka atacak adam gelir zaten. Adamın amacı 1 vs 1, 2 vs 2 değil ki.
Kanka işte teşko kurmaya çalışıyor.
Adamın amacı 2 vs 2 değil kanka.
Biliyorum farkındayım.
Heh, yani 2 vs 2 olsa zaten sabahtan beri duo atıyorlar. Yani gelir oraya.
Chat. Amaçları belli chat. Anlamıyorsunuz ki. İtemleri atmışlar o çara. İtem üstünlüğüyle kesmeye çalışacak. O işi geçecek. Yani o işi geçecekler. Götü yiyen zaten bize ulaşır. İddialı vs istiyorsa çallar hazırlanır atılır. Yani amaçları anladınız siz. Yani o hatayı bir daha düşmeyiz. Price'ını almış yanında ton attırıyor Price'ına. Götü yemeyince item üstünlüğüyle kesecek. Rezillik içindeler ya Doğukan. Bir plan yapmaya çalışıyorlar işte. Bizim de yiyeceğimizi sanıyorlar.
Ya farkında mısın kanka? Ben hiç yani yorum bile yapmıyorum. Yani açıklama bile yapmıyorum farkındaysan.
Gel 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 gel.
Virüs bende.
Farkındayım.
Kullu.
Öldü gel. Ya beyler saçma olan ne biliyor musunuz bakın. Saçma olan şu aslında kaçan adamlar. Adam ne yapıyor bak. Adamın price'ı var değil mi? Ben CZ'ye çıkmışım. Bir saniye bir sessiz.
Sen hoş geldin.
<clears throat> Adamın price'ı var. Ben CZ'ye çıkmışım değil mi? Price'ı var.
Kural sağlam evet.
Price'ı var değil mi Doğukan? Biz CZ'ye çıktık. Adam iki kişi PK atıyor değil mi?
Hı hı.
Raconu nedir bu işin? <clears throat> 2'ye 2'yiz kapışırsın. Adam ton attırıyor Price'ına diyor ki siktir git diyor.
Tamam işte adamın amacı zaten 2 vs 2 değil kanka.
He. İşte
Seni burada 1 vs 1'e çekmek.
adamın amacı farklı. Adam çarı fulllemiş. Bunlar zaten item full olsa bile 2 vs'deki 2'de bizi sikecekler. Sen en iyisi ton at. Bir ortalıkta görünme. Ben 10 VB çara zaten itemleri aktarmışız.
Ya Murat atar beyler bakın yani Murat'ın karşısına adam gibi bir şekilde geldikten sonra yani itemlerinizi eşitledikten sonra yani ben Murat'ın atmayacağını zannetmiyorum.
Bu yani.
Yani atmayacak karakterde bir insan değil yani. Ben bunu şey olarak konuşuyorum yani Murat samimi olarak.
Chat atarım ama burada oyun oynuyorlar.
Ya delikanlı gelip gel dersin ki kardeşim ya ben itemlerimi eşitledim tamam mı?
Bak
Yayınıma açık.
kanka delikanlı gibi değil. Cesaretle bak.
Şeffafım. Ha, şeffafım dersin. Cesaretli bir şekilde gelirsin.
Akıllık bak.
Ha, benim demek istediğim bu yani.
Akıllı ol. Akıllı olacaksın. Bu tufalara düşmeyeceksin Doğukan, al partiye. Beni düşüremez yani bu tufaları al. Ne yaptığını biliyorum ben. Onların ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Onlar kendini sadece akıllı zannediyorlar. Partiye al.
Evet Kartal öyle muhabbet döndü.
Oğulcan nerede?
Turgay hoş geldin. Olcan'ı sen ara. Ya Berat beni arıyor da Berat bu saatte niye boş yere arıyor ki beni kankam yani?
Aç ne diyormuş? Dinle bakalım.
Berat ne diyor?
Efendim?
Yahu kardeşim
Ha.
Oğlum Oğulcan gelmedi mi? Oğulcan nerede?
Hı hı.
Çözemedim ki ben.
Kanka şeffaf mısın? Tamam. Şeffafsan kanka. Faruk. Kankam ne Discord yayını kankam? He. Kankam Discord yayını ne Allah aşkına ya? Yani açsın kanka canlı yayınını.
Kim diyor onu? Ya neyin Discord yayını amına koyayım?
Twitch'ten tamam, açsın Twitch'ten canlı yayını kanka.
Açacak canlı yayını, ben de açacağım, atacağız. Ne anlatıyorsunuz amına koyayım?
Hı? Yani eşit mesela şimdi 1 vs 1 mi istiyor Faruk içerideki mesela bizim? Ha tamam.
Açacak yayını gelecek.
1 vs 1 istiyorsa kanka tamam. Teyidimizi ederiz, sıkıntı yok. İddia falan istiyor mu Murat sen? Bir şey istiyor mu kanka?
Hı?
Ha.
Sen kimle konuşuyorsun?
Yok, ben buradan konuşuyor zaten. Berat'la konuşuyorum. Ha.
Berat ne alaka ya?
Berat aradı beni.
Seni nasıl arıyor oğlum? Siz konuşuyorsunuz mu ki?
Normal Berat mevzu için aradı beni.
Aha, Kenard donate attı. Bir daha slide atarsan bana atarım. Berat mı yazıyor?
Berat beni aradı şu an.
Tamam. Amacı neymiş?
Telefondayım Berat'la.
Bir saniye.
Murat diyor ki amacı neymiş diyor.
Söyle bir amacı ne? Hartman benimle VS istemiş değil mi? Beni duyuyor mu? Dur.
Murat diyor ki mesela Murat şeffaf gel diyor. Biz de şeffaf gelelim diyor.
Bir saniye. Hartman bizle VS istemiş değil mi?
Dur ben hoparlöre vereyim mi Murat?
Verme hoparlörü. Ben bir şey soruyorum, onu ilet.
Tamam.
Hartman VS istemiş değil mi bizle?
Heh. Hartman vs istemiş değil mi bize diyor. Evet.
Gelip orospuluk yapıyorsunuz böyle. Priest'i ton atıyor. Bak kesileceğini biliyor.
Gelip diyor ya, gelip diyor kaşarlık yapmasınlar diyor.
Evet.
Tamam mı? Berat ben sana dediğini söylüyorum Berat.
Kesileceğini biliyor. Tamam.
Murat'ı iletiyorum şu an. Heh.
Kesileceğini biliyor. Bak Berat'ın çarında kim varsa var.
Hı.
Önemli değil. İki price, bir price, bir asasız burada. Adam ton attırıyor Price'ta. Göt
İsmi
Price niye town
korkusundan.
Faruk.
atmış onu sorsana.
Bir saniye.
Faruk vs atmak istiyor kanka.
Niye ton attırıyor sorsana bir de Okan.
Sorsana bir niye town attın?
Niye ton attırıyor Priest'te? Sor bakayım.
Preste diyor niye ton attırıyor diyor Murat.
Sor bakayım. Bir onun cevabını alalım.
Preste diyor niye ton attırıyor diyor.
2 vs 2 atacaktık. Niye ton attırıyor?
Ha çarda ben yokum diyor. Bak benim tahmin ettiğim gibi düştü.
Tamam. Çarda senin kimin olduğunun bir önemi yok.
Yani benim tahmin ettiğim gibi.
Çardaki kralı olsun.
Murat diyor ki çarda kimin olduğu bir önemi yok diyor.
Niye ton attırıyor Priest'te? Onu söylesin.
Niye ton attırıyor Preste diyor.
Hadi açıklasın bunu bize. Niye ton atıyor Priest? Bize açıklasın bunu.
Dur Murat açıklıyor Murat bir dakika. Tamam Faruk açsın yayınını kanka. Teyit edelim Faruk'un olduğunu. Ben Faruk'un tipini biliyorum zaten.
Kanka Faruk'un olup olmaması önemli değil.
He tamam.
Sen hala anlamıyorsun herhalde.
He.
De ki Price'ta niye ton attırıyor?
He ne Murat?
Biz sorumuzun cevabını niye alamıyoruz?
Price'a niye ton attırıyor? Çünkü ben 1 vs 1 atmak istiyorum diyor.
E niye 2 vs 2, 2 vs 2 karşılaşıyoruz? İtem üstünlüğüyle niye ben 1 vs 1 atayım? Bana anlatsın. Bir mantıklı adam
Eşitlemek istiyor musun sen? Ben Murat'ın yani bilmiyorum aynı ortama gireceğini zannetmem yani. Berat açık konuşayım yani. He. Yani ben Murat'ın aynı şekilde aynı ortama size gireceğini düşünmem yani.
tam VS mi istiyor? Bir saniye. Bir saniye.
Ha 1 vs 1.
Tamam 1 vs 1 mi istiyor? Bir saniye. Bak gene bunlar şimdi prim kasmaya çalışıyor.
Ha evet. Hı hı.
Ona ne de biliyor musun? De ki Hartman'a söylesin.
Ne diyeyim? Kanka ben Murat'a ileteceğim şu an.
Hartman'a söylesin. Bizim sorunumuz Hartman'la değil mi?
He. Bak söylüyor bak.
Hartman'a söylesin. Bize gün verin.
He.
Bugün günlerden ne abi?
Hartman'a söylesin diyor.
Perşembe. Bugün Perşembe değil mi? Yarın bak yarın veya cumartesi veya pazar günü
Bak Berat şu an söylüyorum söylediğini. He. Yarın veya yarın mantıklı kanka.
kanka fark etmez.
Yarın mantıklı. Ne kadar kısa olsa daha iyi.
Bir gün verecekler bize.
He.
Biz de çarı ayarlayacağız.
Hı.
Onlar da çarı ayarlayacak. Gideceğiz arenaya, iddiayı koyacaklar, atacağız.
Eşit item her şey değil mi Murat?
Kanka
Bak Murat diyor ki Berat.
Murat şey diyor. Ahmet diyor her şeyini diyor eşit ayarlasın diyor. Ben de ayarlayayım diyor. Eşit beraber diyor.
Yayını açacağız.
Ayarlayalım diyor.
Yayını açacağız.
Yayını beraber açalım diyor ikimiz de diyor.
Gideceğiz arenaya, iddiayı koyacağız.
Teyit edelim diyor çarlarda kimin olduğunu diyor, oynadığını diyor. Gerekirse ben yani şey de yaparım Murat. Ahmet'lere de gidebilirim yani 1 vs 1 atacaksan.
Gerek yok gitmene kanka.
Ahmet yanına gider izlerim yani sıkıntı yok.
Gerek yok. Niye gideceksin oğlum ya?
He.
Muhatap olma diyorum ya. Ne gideceksin?
He.
Ben diyorum ki içeride kimin olduğunun önemi yok.
Şimdi Murat'ın dediği yani şu Berat bak dediğini söylüyorum sana.
Yayın açsın. Yayın açsın. Bak yayını açsın gelsin.
Yayını açsın diyor. He.
Bitti.
Yayını açsın Ahmet diyor. Gelsin eşitleyelim atalım diyor.
Yani böyle arkadan ne plan program yapıp gelmesinler.
He. Sen gerekeni söyle. Ayarlarız, sıkıntı yok. Konuşuruz yine. Tamam. Tamam. Hadi hayırlı geceler.
Ayarlasın, ulaşsın bize. Ya böyle çakallıkla falan bir yere varamazlar yani, ben söyleyeyim.
Görüşürüz.
Kimseden korkumuz yok oğlum bizim. Ya chat, neye kızıyorum biliyor musunuz? 8 vs 8 atıyoruz. Bak diyorlar ki biz 8 vs 8'de şöyleyiz. Bak sussun herkes, bir beni dinleyin. 8 vs 8'de şöyle iyiyiz diyorlar. Tamam mı? Kesiyoruz. Bak olaya bakın. 2 vs 2'de biz zaten Muratları kesmiştik diyor. Yalan söylüyorlar. Karşılaşıyoruz. Bak ton atıyorlar. 1 vs 1'de zaten ben Murat'ı kesiyordum diyor. Hepsi yalan. 1 vs 1 atacağız. Adam ne yapıyor? Plan yapıyor. Yayın açık. Priest'ine ton attırıyor. İtemleri aktarmış diğer çara. Beni fake, beni sikecek. Yani sözde. Oğlum bir siktir gidin ya.
Hı hı.
Bana ulaş, gün ver, gel at.
Yok Murat'ın dediği mantıklı. Ben Murat'a katılıyorum yani bu arada.
Kanka benim dediğim tabii mantıklı.
Evet çok mantıklı.
Ben yayındayım. Adam belki gitti SS Draki'yi koydu o çara.
He.
Ben nereden bileceğim? Bilemem ki abi.
VS tak diyor bu arada Pabucum, VS başlayalım. Ya bu nasıl yapılır Murat?
Bekle geri.
Benim dediğim gibi kanka. Ahmet açar yani sen de açarsın.
Kanka söylüyorum işte.
İtemlerinizi eşitlersiniz. Değil mi? Yani şey olan
Götü
Tabii tabii tabii.
budur.
Tabii.
He.
yiyen ulaşır. Her şey şeffaf. Ben bir hile hurda yapıyor muyum?
He.
Yok. Şeffaf bende.
Ha, o da şeffaf olur. Sen de şeffaf olursun. Atarsınız VS'nizi kanka. Kaç konuşuruz yani 10 kill mi 15 kill mi?
Konuş.
Kaçta bitiyor?
Ya aynen.
Ha.
Aynen öyle.
Yani olabilir.
Çok konuşmanın bir anlamı yok yani.
Tamam ben bu arada As'a gireceğim de Oğulcan gelmiş. Oğulcan TS'ye gideceğim. Oğulcan'a söyle asarlasın mı?
Ha, sen Asas'ın birine gir, fark etmez.
Minecraft'ta ulaşabilir miyiz? Zion'la şey Domenico aynı mı kanka?
Değil kanka.
Oğlum adam istediği itemi
Zion'da
Neydi farkı var?
koysun diyorsunuz da.
9 şart var.
Bir saniye.
Tam sıkıntı yok, ben girerim Zion'a. Verin bana Zion'u.
At alt kanalda şey Zion. At poke.
Dur.
Şey, Melih'in çara gir.
Chat bakın.
Melih'e ulaşabileceğim. Melih'i bir arayayım mı?
Bir saniye sesi bir kapatayım.
Murat şey yapma, kapatma, kapatma.
Bir sesi kapatacağım.
Açıkla açıkla. Biz konuşmayacağız, açıkla.
Kanka çok mik kesiliyor.
Kapatma. Tamam.
Kanka bak neyi anlatmaya çalışıyorum biliyor musun? Şimdi biz bu adamlarla sorunluyuz değil mi? Bu adamın amacı farklı değil mi?
Ya senin yaptığın çok doğru bir hareket yani burada.
He bak bu adamın amacı farklı değil mi?
Evet.
Ben diyorum ki arkadaşlar diyorum. Adam 2 vs 2 karşılaşıyoruz. Price'lara ton attırıyor. Bak saçmalığa bakın. Adam seninle vs atmıyor. Niye? <clears throat> Bir saniye şu mageyi keseyim. Bekleyin. Şu donate bir geçsin de. Donate atmayın. Heh.
Melih bakmıyor telefona, WhatsApp'ı kapalı.
Bir saniye kanka mic yapmayın. Kapatacağım bak Doğukan sesi.
Tamam. Tamam kapat.
Konuşamıyorum kanka. Bak dinle bir.
Tamam.
Şimdi biz <clears throat> saçmalık şurada. Benim burada yaptığım aslında korkan ben değilim. Korkan onlar. Bak adamın göt korkusu var. Plan program yapıyorlar. Bunu bir kere anlayın.
Adamla karşılaşıyoruz. Price'ına diyor ki ton at diyor. Bak bir saniye beyler. Priest'e ton at diyor. Priest'e ton atıyor. Niye? Çünkü 1 vs 1'de üstün olacak. Oradan kesmeye çalışacak. Adam çakallık yapıyor. Adam korkak değildi. Ben mi kaçıyorum şu an? Oğlum adamın yaptığı kaşarlık. Adam yanındaki Priest'e ton attırıyor. Çar üstünlüğü var diye ben yayındayım diye gelip beni kesmeye çalışacak. Ben de diyorum ki yayını aç. Bana tarih ver. Biz çarı ayarlayalım. Siz de çarı ayarlayın. İki taraf yayınlarını açsın, vs atsın. Yani göt korkusu zaten belli. Kimde göt korkusu? Kimin göt korkusu olduğu belli zaten. Oğlum burnum gene tıkandı.
1v1 atalım, 2v2'de iyi değil adam. Oğlum zaten tam açsın yayını.
Abi ben de diyorum ki bize gün verecek. Yayınları açacağız, atacağız. Ben 8 saattir yayındayım amına. Kaç saat olmuş?
Oğlum siz zannediyorsunuz ki
4 saattir yayındayım amına koyayım.
Murat vs atmayacak. Oğlum Murat vs atacak zaten. Adamlar yayını açsın, gelsin, anlaşmaya yapalım, geleyim atalım.
Bana ulaşsın amına koyayım. Beyler anlamadığınız olay şu.
Yani ne var yani, bu çok mu zor?
Çakallık yapıyorlar. Kaçırdığınız nokta bu. Çakallık yapıp kesmeye çalışıyorlar. Götü yiyen her şey şeffaf. Yayını açacak. Ben de açacağım. Her şeyimi göstereceğim. İteminden A'sından Z'sine kadar.
Öyle beyler, siz kendinizi çok iyi bir player'in yerine koyun. Düşünün 3000 kişi, 5000 kişi sizi izliyor. Adamın biri geliyor siz yayındayken 9 MD'niz var, 9 VB'niz varken adam geliyor seni yakalıyor. İtem üstünlüğü var. Niye VS atasınız? Neden? Priest'i bir de town atıyor 2v2'ye dönmesin diye. Neden atasın?
Bak işte chat'in abi ben şunu anlamıyorum. Adam korkuyor değil mi Semih? Atmıyor. Bak adam Priest'ine ton attırıyor değil mi? Kendini akıllı zannediyor.
Evet.
Kaçıyor değil mi Priest'ine ton attırıp?
Evet.
Oradan bir üstünlük arıyor. Diyor ki ben 2 vs 2'de itemim olsa bile sikecek beni diyor. Bak 2 vs 2'de item önemli ama oynayan kişi de önemli. 1 vs 1'de bir saniye.
Ha Tony burada. Tony girebilirsin Dok.
1 vs 1'de amına koyayım donate geliyor ya.
Önden alacağım çarkı.
Bundan sikeceğim, atmayın şu donate'i, bir durun chat. Konuşturmadınız ya.
Atın atın.
Selamünaleyküm chat.
Atın.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm chat mi? Biz eşeğin başı mıyız lan?
<laughs>
Senin söyledim işte.
Bir saniye.
<laughs> Aleykümselam.
Yani benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Berat diyor ki çarda ben, bir saniye kanka.
Ya ben burada Murat'a hak veriyorum ya vallahi. Yok yani.
Berat diyor ki çarda ben yokum diyor değil mi Doğukan? Biz de diyoruz ki çarda olan yarak kafalı kimse niye 2 vs 2 atmıyor? İlla bir yerden üstün mü olması lazım? Bak biz üstün değiliz arkadaşlar 2 vs 2'de. Biz item üstünlüğü yok bizde. 2 vs 2 istiyorsa atardı. Adam Price'ına ton attırdı. Niye? Oyun bilgisi yok çünkü. Yani elinde 10 VB olsa bile kesemeyeceğini biliyor. Adam kendine bir saniye.
Berat neredeymiş? Berat gelsin.
Adam kendine buradan pay çıkarmaya çalışıyor. Ne yapıyor? Priest'ine diyor ki sen bir ton at, sen bir kaybol. Bu adam zaten yayında. Ben bunu bir sıkıştırayım. Zaten itemleri yan çara aktarmışız diyor. Adamın amacı bu. Ben bunu yiyecek adam değilim. Ben de her şey şeffaf abim. VS mi istiyorsunuz? Ulaşın bize. Çok zor değil. Doğukan'ı ara yarın. Bir gün verin. Ayarlayalım çarları. Gelin atalım.
Abi bir de anlamadığım konu şu. Berat'ın direkt haberi var bu olaylardan. Ama Berat yok çarda.
Ama çarda değil. Evet. <laughs>
O gir abi o zaman çara.
Sıkıntı mı? Yani neredesin yani sen? Evde değil misin? Bana de ki ben evde değilim, otelde kalıyorum. Ha, tamam. Onu anlarım.
Tony bu arada bana OTP hazırlar mısın?
Yataktayım oğlum ben. Yayını açtım. Polemik var amına.
Ya hazırla hazırla hadi VS açacağız aramızda.
Tam sonra geçerim bilgisayar başına.
Tamam aç bilgisayarı da OTP hazırla.
FSMX'cim bir saniye. FSMX demiş ki kendimi denemek istiyorum. Ya kendinin neyini deneyeceğim FSMX ya, gözünü yiyeyim. Neyini deneyeceksin? Ben bu numaraları yemem oğlum. Yani beni keseceğini falan mı zannediyorsun sen Faruk?
Ya ben bu arada açık söyleyeyim, ben Faruk'un olduğunu düşünmüyorum çağrıda yani kanka.
Bir saniye. Beni keseceğini falan mı zannediyorsun? Hayır oğlum, kimin olduğunun önemi yok. Diyorum ki giren kişi önemsiz. Hartman vs istiyordu değil mi? Hadi Hartman diyelim giren kişi. Aç yayını. Faruk sen misin? Aç yayını. İddialı vs istiyorsanız yani. Yani gelip burada ne bileyim arkadan iş çevirip ben yayındayım diye plan program yapıp ve yanındaki preste ton attırıyorsun. Gelip benimle 1 vs 1 atmaya çalışıyorsun. Ne kadar akıllısın amına koyayım. Yemezler bunu kardeşim, yemezler.
Dur Muro, ben sana bir host atayım da. Benim izleyici iyice düştü. Benim ayarım kaçtı.
Host atma, ben sana atacağım ben.
Tamam sen at.
Az sonra atacağım.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion races, we got this melody.